Emre, tavan arasında eski sandığı açar. İçinden köy fotoğrafı çıkar. Fotoğraftaki güzel köy manzarasına hayran hayran bakar. Gitmek ister. Anne ve babasına koşar. Fotoğrafı gösterir. Köye gidelim der. Anne baba birbirlerine bakar. Emre'nin isteğini düşünürler. Gülümserler. Aile arabaya biner. Köye doğru yola çıkarlar. Emre pencereden bakar. Köye varırlar. Fotoğraftaki gibi güzel taş evler görürler. Mutlu olurlar. Satılık güzel bir ev bulurlar. Bahçesi var. Hep beraber gezerler. Anne baba evi beğenir, satın almaya karar verirler. Emre sevinir. Yeni evlerine yerleşirler, bahçede piknik yaparlar, komşular gelir, hoş geldin der. Emre sandıktaki fotoğrafa bakar, hayallerin gerçek olduğunu anlar, mutlu gülümser.